Koleksiyoner Havacı Instagram sayfasıyla bugün yine sizlerleyiz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Artık yeni bir içerikle havayolu firmasının tanıtım içeriğiyle sizlerleyiz. Bugün tanıtacağımız havayolu Orenair. Orenair bin dokuz yüz otuz iki yılında Aeroflot kuruluyor. O zamanlar Orenair Odenburg'da Aeroflot çatısı altında uçan bir havayolu. Aslında Aeroflot'un bir nevi bacağı. Orenair adıyla değil, Aeroflot adıyla uçuşlarını sürdürüyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında Orenair kendi e, şirketini kuruluyor. Orenair şirketi kendi başına uçuşlara başlıyor bir şirket olarak. Daha sonrasında bin dokuz yüz doksan iki yılından iki bin on yılına kadar şirket Orenair bünyesinde uçuşlarına devam ediyor ve bu sürede filoda on altı adet uçak bulunuyor. iki bin on yılında Aeroflot şirketin tamamını satın alıyor. Satın aldıktan sonra iki bin on yılıyla iki bin on altı yılına kadar şirket hala Orenair çatısı altında uçuşlarına devam ediyor Orenair ismiyle. Ama şirketin sahibi Aeroflot oluyor. Yani günümüzde Türk Hava Yolları Anadolu Jet'te gibi de şey yapabilirsiniz. Anadolu Jet Türk Hava Yolları'nın iştirak şirketi iki bin on yılından itibaren Orenair Aeroflot'un iştirak şirketi oluyor. Sonrasında iki bin on altı yılında Aeroflot Orenair şirketini Rusya şirketinin çatısı altına katıyor. Ee, Orenair'in filosunda bulunan bir adet Boeing yedi yüz yedi iki yüz R uçağı ve onun dışındaki Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz uçakları dışında bir de özel uçakları var faaliyet gösterdiği. Şirketin zaten faaliyetlerini şöyle söyleyebilirim size. Şirket bir nevi e, charter havayolu hizmeti veriyor. Turistik. Charter'ı şöyle açalım size. E, bileti bir firma alıyor. Turizm firması biletlerini satıyor ve o turizm şirketi adına uçuşlarını gösteriyor. Günümüzde şu an Saatlik Mavi Gök'te bu tarz uçuşlar gerçekleştiriyor Türkiye'de. Örnek olarak öylesek. Sonrasında iki bin on altı yılından itibaren Rusya bünyesi altında e, tamamıyla Rusya bayrağı ve Rusya e, uçuş simgesiyle uçuşlarına devam ediyor. Artık Orenair diye bir firma günümüzde yok. iki bin on altıdan beri de Rusya çatısı altında uçuşlarını, uçakları en azından devam ediyor. Orenair'ın da yönetim kurulu gibi birçok kurulun da Rusya bünyesine geçtiğini size söyleyebilirim. Bugün yeni içerikte karşınızdaydık. E, havayolu tanıtımıyla sizlerleydik. Bir sonraki videoda başka bir havayoluyla tanıtımıyla karşınızda olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.